Dörtgenleri kısaca şöyle ifade edebiliriz. Basitçe dört tane köşesi bulunan geometrik şekle biz dörtgen diyebiliriz. dört tane noktanın, şöyle herhangi bir dört tane noktanın birleştirilmesiyle oluşan, şöyle birleştirilmesiyle oluşan şekle dörtgen diyebiliriz. Tabi isimlendirirken dörtgenin köşelerini genellikle büyük harfleri kullanıyoruz. Şöyle A, B, C, D şeklinde isimlendirebiliriz. Buradaki kenar uzunlukları ya da açılar birbirine eşit olmak zorunda değil. Ama bununla alakalı bir takım kurallardan bahsedebiliriz. Tabi daha öncesinden şunu biliyoruz. Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. Biz şöyle içeriden herhangi bir doğru çizersek, şöyle bir doğru çizersek ki biz buna bu dörtgenin köşegeni diyoruz. Bir köşesinden diğer köşesine doğru çizilen ve kenarı olmayan doğruya, doğru parçasına köşegen diyoruz. Şu A ve B arasında çizilen şu uzunluk kenar adını alıyor. Bu kenarımız. Burası ise kenar olmadığı için köşegen adını alıyor. Şunu siliyorum. Burayı da siliyorum. Şimdi bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğu için şu yukarıdaki üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece oluyor. Aşağıda da bir tane üçgen var. Bunun da şöyle e, iç açılar toplamı yüz seksen derece oluyor. O halde dörtgenin, buradaki dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Şunu siliyorum. Şurayı şöyle siliyorum. Burayı. Basitçe şunu söyleyebiliriz. Dörtgenin iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. Yine aynı şekilde dış açılar toplamı da yüz seksen derecedir. Dış açılar toplamı şekle bağlı değildir. Bütün çokgenlerin, üçgende dahil, bütün çokgenlerin, dörtgenin, beşgenin, altıgenin, yedigenin dış açılar toplamı daima üç yüz altmış derecedir. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi burada da böyle bir tanımlama yapılmış zaten. İç açılar toplamı üç yüz altmış derece, dış açılar toplamı yine üç yüz altmış derece. Bir de bazı özel kurallarımız var. Dörtgenlerde ortaya çıkan. Eğer herhangi bir dörtgende ardışık kenarların böyle açıortayları verilmişse şu ortadaki açı bu B ve C açılarının toplamının yarısı oluyor. Bu formülü kullanabiliriz ama çok da gerek yok. Formül kullanmadan çözmek de mümkün. Veya ardışık olmayan iki tane köşeden çizilen açıortayların oluşturduğu şuradaki dar açı isteniyorsa bu da diğer iki açının farklarının yarısı olacak. Bunları kullanabiliriz. Örneklerini yapacağız. Ama hiç kullanmadan da bu tarz soruları çözmek mümkün.
Bir tane dörtgen verilmiş. üç tane açısı veriliyor. Dördüncü açısı verilmemiş. Bizden de o açı isteniyor. B, C, D açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Bilinmeyen açıya şöyle isim verebiliriz. X diyebiliriz. Sonrasında da şunu yapmak mümkün. Bu bir dörtgen olduğu için şu açıların, yani iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece olmak zorunda. Biz bu dördünü toplayıp üç yüz altmış dereceye eşitleyebiliriz. Yani x artı şuradaki açı seksen beş artı buradaki açı doksan beş artı aşağıdaki açı seksen eşittir üç yüz altmış derece olmak zorunda. Şimdi toplayalım. X artı ikisini topluyorum. seksen beş ile doksan beşi toplarsak yüz seksen yapacak sanırım. Tekrar bakıyorum. doksan beş, yüz, yüz seksen. Şöyle yazayım. Hemen yapmayalım. Diğerini daha sonra toplarız. Artı seksen eşittir üç yüz altmış olacak. X artı ikisini topluyorum. Bu da iki yüz altmış yapacak. Eşittir üç yüz altmış. Şimdi buradaki iki yüz altmışı karşıya atıp üç yüz altmıştan çıkarırız ve bizim x açımız yüz derece olur. Bizden istenen açı buradaki C açısıydı. Onu da yüz derece olarak bulduk. Dörtgenimiz verilmiş. A B C D dörtgen olduğu söylenmiş. yüz derece veriliyor. Yan tarafta da verilmiş. Burada yüz yirmi dört derecelik bir açı var. Bir de D A ile A B dikmiş. Yani şurası da doksan derece. Bizden istenen A D C açısı. A D C. O bilmediğimiz ve bulmak istediğimiz açıya bir isim verelim. Şu yukarıdaki açıyı arıyoruz. Oraya da X diyebiliriz. Şimdi amacımız X'i bulmak. Tabi bulmak istediğimiz açı dörtgenin iç açısı. Bu dörtgenin bir diğer iç açısını da biliyoruz. A açısını. B açısını da biliyoruz. Ama bilmediğimiz bir tane açı var. Şuradaki iç açı. Onu da dış açıdan tespit etmemiz mümkün. Bir e, doğrusal açı söz konusuysa dörtgen olmak zorunda değil. Dörtgen olmak zorunda değil. Şöyle kaydırdığımızı düşünelim. Böyle doğrusal bir açı varsa herhangi bir geometrik şekil içerisinde dışarıdaki açı ile içerideki açının toplamı yüz seksen derece olmak zorunda. Dışarıdaki açı yüz yirmi dört derece olduğuna göre yüz seksenden çıkarıp şu sarıya boyadığım açıyı bulabiliriz. yüz seksenden yirmi dört çıkarırsak burası elli altı derece olur. Yani bizim aradığımız açı elli altı derecedir. Şuradaki küçük açı, eksik olan açı. Şimdi bütün iç açıları biliyoruz. Bütün iç açıları biliyoruz. Bunları toplayıp üç yüz altmış dereceye eşitleyebiliriz. Çünkü dörtgenlerin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece oluyordu. Şimdi toplayıp eşitleyelim. Bilmediğimiz açı x artı diğer açılar doksan derece var.
Artı burada yüz derece var. Şurada elli altı derece var. Eşittir üç yüz altmış derece. Şimdi açılarımızı toplayalım. X artı doksan ile yüzü topluyorum. yüz doksan artı elli altı eşittir üç yüz altmış. X artı doksan, yüz doksan ile elli altıyı topluyorum. Bu da yüzde elli iki yüz olacak. iki yüz kırk altı yapar. Eşittir üç yüz altmış derece. Artık yapacağımız şey iki yüz kırk altıyı karşıya atıp üç yüz altmıştan çıkarmak. Bizim x açımız eşittir üç yüz altmış eksi iki yüz kırk altı. Buradan da x eşittir. Çıkarırsak kırk, elli, on, yüz on dört olacak sanırım. Tekrar bakıyorum. Toplarsak yüz elli, yüz altmış, x açımız yüz on dört olur. Aradığımız açı yüz on dörtmüş. Dörtgenimiz verilmiş. Burada seksen altı derecelik bir açıdan bahsediyor. Şurası seksen altı, D C B şurası altmış derece, B A D yüz on derece. Bir de şu aşağıda bir bilgi daha verilmiş. En sonda da bizden A D E açısı istenmiş. A D E şöyle X'te gösteriyorum. Bizden istenen açıyı. Şu yukarıdaki kırmızıya boyadığım açı isteniyor. Bir de şurada bir bilgi verilmiş. Bu geometri sorularında çokça karşımıza çıkar. Bu tarz ifadeler, bu tarz eşitlikler. Bunları şöyle isimlendirebiliriz ki şöyle durumlar da söz konusu olabilir. Bazen uzunluklar içinde yazılır, açılar içinde yazılabilir. Mesela iki tane, ben kısaca yazacağım tabii. İki tane diyelim ki A açısı eşittir üç tane B açısı şeklinde eşitlikler görebiliriz. Böyle eşitlikler de görebiliriz. Buradakiler gibi de eşitlikler görebiliriz. Eğer böyle bir durumla karşılaşıyorsak, ki çokça karşımıza çıkacaktır, isimlendirmemizi şu şekilde yapmalıyız. Bir kere iki ifade birbirine eşit olduğuna göre bu iki sayısı her iki tarafta da olmalı. Şurada iki görüyoruz. İki tarafta da iki olmalı. Yoksa eşit olmaları mümkün değil. Yani şu sağ tarafta iki bulunacak. Ama burada üç var. iki burada olmadığına göre B'nin içerisinde olmalı. Bu nedenle B ifadesi, B açısı iki A'lı, iki K'lı artık ne kullanıyorsak isimlendirmek için. Mesela iki K gibi bir şey olmalı burası. Yine aynı şekilde sağ tarafta üç olduğuna göre sol tarafta da üç olmalı. üç burada olmadığına göre A'nın içerisinde olmalı. Yani bizim A'mız da üç K biçiminde olmalı. Eğer böyle bir isimlendirme yaparsak sol taraf iki çarpı üç K'dan altı K yapar. Sağ taraf üç çarpı iki K'dan altı K yapar ve ikisi eşit olmuş olur. Eşit olmaları için böyle olmaları gerekir. Yani şunu siliyorum. Baştan alalım bu kısmı. Şurayı siliyorum. Eğer böyle bir eşitlik görürsek ifadelerimizi şöyle isimlendirmeliyiz.
A'ya isim verecekken, vereceksek karşı tarafta üç var. Buraya üç K demeliyiz. B'ye isim vereceksek karşıda iki var. Buraya iki K demeliyiz. İsimlendirmeleri böyle yapmalıyız. Bunlar çokça çıkacaktır karşımıza. Siliyorum. Şimdi kendi ifademize bakalım. Biz şuradaki parçalara isimlendirme işlemi yapmak istiyoruz. Bir de açılara bakalım. E D C açısı birisi. E D C şuradaki açıdan bahsediyor sol tarafta. Diğeri de A D E açısı. A D E. Biz A D E açısına X demiştik zaten. Şuradaki açı, buradaki açı. Eğer şu parçaya biz X dediysek, şurası buraya X diyorum. E D C açısı yani E D C şu yukarıdaki açıda, şu açıda otomatik olarak iki x eksi on üç olacak. Şurası yani. Buradaki açı iki x eksi on üç olacak. Şu yukarıdaki açı. Şimdi artık şeklimiz bir dörtgen olduğu için iç açıların toplamını üç yüz altmış dereceye eşitleyerek istediğimiz sonuca ulaşabiliriz. Bizden istenen A D açısı. X değeri isteniyor. X'i rahatlıkla bulabiliriz. Şunu yapacağız. Burada bir tane açı var. D açısı. X ve iki x eksi on üçün toplamı. Şurada yüz on derece var iç açı. seksen altı derece var. Burada da altmış derece var. Bunları toplayıp üç yüz altmışa eşitleyeceğiz. Şu aradaki doğru bizim için önemli değil. Şöyle boyuyorum. Şöyle hafif karalıyorum. Bunu hiç görmemize gerek yok. Bununla işimiz olmayacak şu an. Bununla işimiz yok. Dörtgenin iç açılarıyla ilgileniyoruz. Şimdi toplayalım. X artı iki x eksi on üç olacak. X artı iki x eksi on üç artı burada yüz on derece var. Artı şurada seksen altı derece var. Artı burada da altmış derece var. Eşittir üç yüz altmış derece. Toplayalım. üç x yapacak. Şimdi şöyle toplayalım. yüz on ile altmışı topluyorum ben. yüz yetmiş yapıyor. İkisinin toplamı. Burada eksi on üç var. seksen altı ile de on üçü topluyorum. Yani seksen altıdan on üçü çıkarıyoruz. O da yetmiş üç yapıyor. Eşittir üç yüz altmış. Şimdi üç x yüz yetmişte yetmiş üçü topluyorum. O da iki yüz kırk üç yapacak. Eşittir üç yüz altmış derece. Bunu karşı tarafa atıp çıkaralım. Direkt çıkarırsak üç x eşittir. Şimdi üç yüz altmıştan iki yüz kırk üç çıkarıyorum. O da yüz on yedi yapacak sanırım. Şöyle yüz on yedi. Tekrar topluyorum. on, kırk, elli, altmış. Evet, sonucu veriyor. üç x yüz on yedi olacak. Şimdi her iki tarafı üçe bölmeliyiz. X'i bulmak için. Şöyle bölebiliriz. Bunları sadeleştiriyorum. Sol tarafta x vardı. Sağ taraf yüz on yediyi üçe böleceğiz. on biri üçe bölersek üç kez vardır. üç kere üç dokuz yapar. on birden çıkarırsak iki, yirmi yedi. yirmi yedide de dokuz kez vardır. Yani bizim aradığımız x açısı otuz dokuz derecedir.